Unit 1. Bölüm 1.
Merhaba. Daha önce de söz ettiğimiz gibi ilk 20 bölümümüzün ana yapıları aynı. Her bölüm temel olarak 5 ana ders içeriyor. Birinci dersimiz listening, yani dinleme. Bu derste İngiliz ve Türk öğretmenlerce seslendirilmiş olan İngilizce dinlemeye yönelik konuşma, conversation ya da okuma, reading parçaları veriliyor. Bu parçaları ekranda verilen metinlere bakarak dinliyorsunuz. İkinci derste bu parçaları Türkçe karşılıkları ile birlikte veriyoruz. İlk derste verilen konuşmalar ve okuma parçaları ileride kolaydan zora doğru belirli bir sırayla verilecek olan dil bilgisi derslerini ve önemli sözcükleri içerecek biçimde hazırlanmıştır. Bu arada şunu belirtmekte yarar var. Size verilen her bölümün asıl hedefi bu ilk dersteki konuşmalarda ya da okuma parçalarında geçen tüm sözcükleri ve dil bilgisi kurallarını tek bir sözcük ya da dil bilgisi yapısı eksik kalmayacak biçimde tam olarak öğrenmenizi ve konuşarak ya da yazarak benzer cümleler oluşturabilmenizi sağlamaktır. Üçüncü dersimiz Vocabulary, yani kısa sözlük. Bu derste konuşmalarda ya da okuma parçalarında geçen önemli sözcükleri İngiliz öğretmenimizin sesinden dinleyip tekrarlarken bir taraftan da Türkçe karşılıklarını iyice öğreniyoruz. Dördüncü dersimiz Grammar, yani gramer, dil bilgisi. Bu derste ilk derste geçen tüm dil bilgisi kurallarını ayrıntılı ve kapsamlı biçimde açıklıyoruz. Bu dersimiz kendi içinde çok sayıda dil bilgisi dersi ve çeşitli alıştırmalar içeriyor. Dil bilgisi derslerini ilk dersteki konuşmalar ve okuma parçalarını temel alarak kolaydan zora doğru belirli bir sırayla veriyoruz. Bu dördüncü ana dersin sonunda bölüm içinde verilmek istenen tüm İngilizce bilgisini edinmiş olacaksınız. Geriye yalnızca bu bilgiyi pekiştirmek kalıyor. Son dersimizde verdiğimiz Türkçeden İngilizceye çeviri yapmayı içeren bölüm sonu alıştırması ile bu bilgi pekiştirmeyi gerçekleştiriyoruz. Ve böylece bir sonraki bölüme geçmeye hazır oluyorsunuz. Bu arada şunu belirtmekte yarar var. Tüm kurs boyunca herhangi bir dersi izlerken size sesli ve yazılı olarak verilen bilgiyi iyice anlama ve pekiştirme gereksinimi duyduğunuz anlarda videonuzu durdurup ekrandaki yazıyı bir kitap okur gibi okumanız ya da videonun ilgili bölümünü tekrar izlemeniz öğrenmenize önemli bir katkı sağlayacaktır.
Artık kursumuza başlayabiliriz. İlk bölümün ilk dersine aşağıdaki konuşmayı dinleyerek başlıyoruz. Konuşma içinde geçen tümcelerin ya da sözcüklerin tümünü anlamak zorunda değilsiniz. Yalnızca ekranda verilen yazılara bakın ve dinleyin. Bu arada alt satırlarda ayraç içinde verilen okunuşlara da göz atmayı unutmayın. Gerekli açıklamalar ilerleyen derslerde verilecektir. Bu bölüm bittiğinde ve bu konuşmayı tekrar dinlediğinizde bu derste geçen tüm dil bilgisi kurallarını, tümce yapılarını ve sözcükleri tam olarak öğrenmiş olduğunuzu göreceksiniz. Benzer cümleler oluşturabilecek, yazabilecek ve konuşabileceksiniz. Şimdi konuşmayı dinleyelim.
Conversation. Excuse me, are you Maria Alvarez?
No, I'm not. She's over there.
I'm sorry. Excuse me, are you Maria Alvarez?
Yes, I am.
I think this is your book.
Oh, you're right. It's my English book. Thank you.
By the way, I'm Henri Martin.
It's nice to meet you, Henri.
Nice to meet you too, Maria.
Are you on vacation?
No, I'm not. I'm a student.
Oh, I'm a student too.